Dünya Trendleri Plus başlıyor. Bu bölümde finans dünyasının en sıcak başlıklarından birine dalıyoruz. I M F'in geçtiğimiz ay düzenlediği Finansın Geleceği paneli ve bu panelde konuşmacıların konuştukları geleceğe dair öngörüleri ve benim çıkardığım özet şu anda karşınızda. Stable kripto paralar da dahil olmak üzere kripto varlıklar yeniden küresel politika tartışmalarının merkezinde diye görüyorum. Bir yanda daha yüksek verimlilik ve rekabet vaat eden yeni bir dijital ekonomi, diğer yanda ise hem yerel finansal sistemler hem de uluslararası para sistemi için oluşan yeni riskler. I M F ya da I M F Genel Müdürü Kristalina Georgieva'dan Dünya Bankası Başkanı Ajay Banga'ya, J P Morgan'ın küresel ödemeler liderlerinden Circle'ın kurucusuna kadar dünyanın en etkili isimleri kriptonun makro finansal etkilerini, geleceğin ödeme altyapılarını ve stratejik politika yanıtlarını tartışmak için aynı sahnede buluştu ve ben de bu konferansı sizin için özetledim. Hazırsanız başlıyoruz. Bu bölümde panelde öne çıkan içgörüleri, çarpıcı uyarıları ve finansın geleceğine yön verecek trendleri sizler için derinlemesine değerlendiriyorum. Hazırsanız I M F'in gözüyle geleceğin parasal düzenine doğru güzel bir yolculuğa çıkıyoruz. I M F Başkanı Kristalina Georgieva'nın net bir mesajı vardı konferansta. Finansın geleceği kesinlikle dijitaldir diyor. Tarihten biliyoruz ki finans teknolojiden hızlı bir şekilde faydalanır. Telgrafın ve internetin finans üzerindeki etkilerini hatırlayın diyor. Şimdi ise blockchain teknolojisinin finansın temelini oluşturma potansiyeli var diye de ekliyor. Georgieva, kripto varlıkların ne kadar hızlı büyüdüğünü çarpıcı bir şekilde ortaya koydu panelde. iki bin sekizde Bitcoin hakkındaki meşhur makale yayımlandı ve bugün kripto varlıklar Amerika Birleşik Devletleri'ndeki varlıkların yüzde yedisini temsil ediyor. Bu sıfırdan dört trilyon dolara ulaşan bir değer anlamına geliyor. Bir zamanlar iki bin on veya iki bin on birde bir Bitcoin'in sadece bir sent olduğunu hatırlatıyor bizlere. Ama bu varlıkların yanında geleceğin daha istikrarlı bir bileşeni var, stable coin'ler. Bunlar geleneksel kripto varlıkların aksine desteklenmiş dijital varlıklardır. Şu anda stable coin'lerin piyasa değeri üç yüz milyar dolar civarında, ancak büyüme hızları desteksiz varlıklardan çok daha hızlı. Panelin kilit oyuncularından biri olan Circle'ın C E O'su Jeremy Allaire de stable coin'lerin potansiyelini anlattı. Allaire, stable coin'lerin tam rezervli para olduğunu ve internette tıpkı bilgi ve veri protokolleri gibi kullanılabileceğini savunuyor. Bu Paranın neredeyse sıfır maliyetle inanılmaz bir hızla hareket edebileceği bir dünyaya ulaşmak anlamına geliyor. Allaire'e göre stable coin'ler paranın hızını ve akışını veri gibi sorunsuz hale getiriyor ve böylece internetin üzerine yeni bir ekonomik düzen katmanı inşa ediyor. Güvenilir analistlere göre stable coin piyasası önümüzdeki beş yıl içerisinde dört trilyon dolara ulaşabilir. Allaire bu paranın şimdiye kadar sahip olduğumuz en yüksek faydalı para biçimi olacağına inanıyor. Özellikle makineler çağına girerken ekonomik altyapıyı yükseltme ihtiyacını vurguluyor. Dünya Bankası Başkanı Ajay Banga'nın odak noktası ise gelişmekte olan piyasalar ve finansal katılım. Banga, stable coinlerin en önemli mevcut kullanım alanının sınır ötesi para transferi olduğunu belirtti. Finansal katılım sadece hızlı ve ucuz havale almak anlamına gelmiyor. Önemli olan bu işlem geçmişiyle ne yapabileceğinizdir. Bu varlıkları kullanarak kredi geçmişi ya da sigorta geçmişi oluşturmak için bankacılık sistemine hala bir giriş ve çıkış kapısı gerekiyor. Banga, finans dünyasında güvenin her şey olduğunu vurguladı panelde. Düzenlemeler bir oyun alanı oluşturmak için önemli olsa da her şey güven etrafında inşa edilmiştir dedi. Gelişmekte olan piyasalar için en büyük zorluklardan biri kendi yargı alanları dışında düzenlenen stable coinlere nasıl güvenecekleri ve bunlarla nasıl çalışacaklarıdır diye de ekledi. J P Morgan'dan Ömer Faruk inovasyonun kaçınılmaz olduğunu ve geleneksel bankaların bu teknolojiye on yıldan uzun süredir bir yatırım yaptığını belirtti. J P Morgan kendi çözümlerini oluşturarak döngünün önünde olmak istiyor. Bunu da ekledi. Faruk'a göre stable coinler, ticari para ve geleneksel para bir arada olacak. Ancak Faruk, Georgieva'nın da bahsettiği gibi en büyük riskin paranın tekelliğinin bozulması olduğunu düşünüyor. Daha doğrusu tekliğini mi demeliyim, tekliğinin bozulması olduğunu düşünüyor. Çok fazla stable coin olması tüketici için kafa karışıklığı yaratabilir. Diyelim ki bir kahve dükkanına gittiniz. Hangi para birimiyle ödeme yapacağınızı seçmek zorunda kalırsanız belki nakit para birimine dönme riskiniz vardır diye de ekliyor. Singapur Para Otoritesi'nden Dijan Chia, stable coinlerde özellikle toptan işlemlere büyük ilgi olduğunu, perakende C B D C'lere şu anda ihtiyaç duymadıklarını söyledi. Chia, kamu politikası açısından bu alanda tekelleşme ya da küçük parçalı sistemlerin oluşmasını istemediklerini de vurguluyor. E, dünya üzerinde C B D C'ler konusunda ülkelere baktığımızda en önce adım atan ülkelerden biri biliyorsunuz Singapur. C B D C konusunda çok uzun yıllar önce yayın yapmıştık ve özellikle Türkiye'nin de dijital para konusunda önemli adımları var. Önümüzdeki yıllar içerisinde kaçınılmaz bir gerçek yani dijital paralar. Mutlaka kullanacağız ve belki de öyle devam edeceğiz sonsuza kadar. Çözüm olarak şunu söylüyor Chia, farklı ağlar arasında köprüler ve ortak standartlar oluşturmamız gerekiyor. Böyle bir önerisi var. Şimdi tüm panelistler daha fazla düzenleme görmeyi arzuluyor. Benim çıkarımım bu.
Ve bu düzenlemelerin nasıl olması gerektiği konusunda da tabii ki hassasiyet var. Ajay Banga düzenleme yaparken inovasyonu öldürmemeye dikkat etmemiz gerektiğini belirtiyor. Jeremy Allaire teknolojik ilerlemenin çok hızlı olduğunu ve geçmişteki düzenleyici modelleri geleceğe dayatmaktan kaçınmamız gerektiğini savunuyor. Allaire'e göre çok ilginç bana geldi bu. beş yıl sonra sınır ötesi ödeme kavramı sınır ötesi elektronik posta göndermek kadar anlamsız gelebilir diyor. Özellikle kamunun yaptığı düzenleyicilerde, kural koyucularda çeviklik çok kritik bir öneme sahiptir diye de ekliyor. Kristalina Georgieva ise üye ülkelere gerçekliği kabul etmelerini tavsiye ediyor. Ülkeler kendilerini bu gelişmelerden soyutlamaya çalışabilir ancak bu çok zor olacak diye de ekliyor. I M F'nin görevi ülkelerin seçeneklerini, risklerini ve fırsatlarını anlamalarına yardımcı olmaktır diyor. Sonuç olarak finansal varlıkların geleceği dijitalleşiyor ancak bu süreç beraberinde büyük riskler ve zorlu bir takım düzenlemeler getiriyor ve soru işaretleri getiriyor. Dünya Bankası'ndan gelen tavsiye düzenlemeyi platformun çekirdek katmanına yoğunlaştırmak ve inovasyonun gerçekleştiği üst katmanlarda daha hafif kalmaktır diyor. Geleceğin finansal sistemi büyük olasılıkla stable coinler, ticari banka parası ve Merkez Bankası dijital paralarının C B D C'lerin bir arada olduğu ancak bu varlıkların güvenilirliğini ve birlikte çalışabilirliğini sağlamak için titizlikle düzenlenmiş bir ekosistem olacak. Bu karmaşık ve hızlı değişen dünyada panelistlerin de dediği gibi hepimizin üzerine düşen gerçekliği kabul etmek ve sürekli öğrenmeye devam etmek. Umarım bu bölümü beğendiniz. Yeni bölümde tekrar buluşmak üzere. Dünya Trendleri Plus'ın sonuna geldik. Aykut et dünya trendleri nokta com adresinden önerilerinizi ve merak ettiğiniz her şeyi benimle buluşturabilirsiniz. Patreon üzerinden destek olmak isterseniz podcast'in açıklama kısmında Patreon linkimiz sizi bekliyor. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak üzere.